Kulübemizin daha kalabalık oldu sakatlarımızın döndü ama hepsini e, tam içimizin rahat olduğu bir şekilde e, kullanamayacağımız bir gündü e, maça başlangıcımız iyiydi e, golle başladık e, daha sonra bir taç atışı sonrası bir geçiş hücumu yedik ve e, rakibimiz beraberliği yakaladı yine öne geçtik 2-1 sonrası bence ilk yarının sonuna doğru üçüncü golü bulma şanslarımız geldi. Orada 3-1 daha rahat bir şekilde içeri girebilirdik. İkinci yarı yine hem rakip Trabzonspor'un hücum hattındaki belki en iyi maçlarından birini oynaması bizim de belki savunma olarak en kötü maçlarımızdan biriydi. Bu ikisi birleşince tabii ki kalemizde gördüğümüz goller oldu. Bir tanesi tabii ki çok net bir şekilde dışarıdan çevrildi. Burada hem Dördüncü e, yan hakem bunu görmedi. E, vardan da geri dönmedi. E, bunun karşılığında da e, geriye düştüğümüz bir maç. Arkadan e, tekrar oyun içerisine girdik, pozisyonlara girdik. Gole yaklaştık. 3-3 üç da yine girdiğimiz pozisyonlar vardı ve 4-3 ile kazandık. Tabii ki 3-3'te e, üç Trabzonspor'un da çok net bir pozisyonu vardı. 4-3 geriye de düşebilirdik. Abdülkerim'in müdahalesiyle e, golü önledik maçın sonunda da golü bulduk. Bizim için tabii ki çok önemli, çok değerli. Çünkü kadro olarak en başta söylediğim gibi en iyi olmadığımız günde, yani kulübeden girecek oyuncuların bile dakikasını hesapladık. Yani son 15 dakika, 20 dakika oynayabilecek oyuncular vardı. Onları bu şekilde kullanmaya çalıştık. Günün sonunda bizim için zorlu bir dönemde çok önemli bir maç kazandık. Trabzonspor'u da oyunundan dolayı tebrik etmek istiyorum. Onlar da bugün belki en iyi maçlarından birini oynadılar ve Özellikle hücumdaki etkinliği çok yüksekti. Ee, onları da e, emeklerinden dolayı e, tebrik etmek istiyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Bu an farkını devam ettirdik. Psikolojik olarak da aynı güçte devam ediyoruz. Biz de bir hakem hocasına sorduk. Çünkü e, orada varın neden devreye girmediğini e, öğrenmek için e, yani onun deyimiyle skandal bir karar olduğunu söyledi. Tabii ki burada e, yine değerlendireceklerdir. E, yani Berkan kafayla uzaklaştırdığı için atak fazla değişti diye bir şey de hakemlerden duyduk ama benim konuştuğum hakem hocamız skandal bir karar olarak bunu nitelendirdi. Bizim Vizca ve Vakayem'e iki tane çizgi oyuncusu, çizgiyi kullanacaklar. Bizim planlarımızda tabii ki ya yani şunu net bir şekilde biliyorduk, Uğurcan'a Toplar gidecek ve Uğurcan'dan uzun toplar gelecek. Yani çok fazla Trabzonspor oyun kurulmasını beklemiyorduk. Daha çok uzun toplar bekliyorduk. Yani bunu bile bile yediğimiz, arkamızda yediğimiz uzun toplar oldu. Bunun yanında kafa toplarını, ikinci toplarda da zaman zaman sıkıntı yaşadık. Ama yani savunma anlamında dediğim gibi yani en güçlü, en form, formda olduğumuz bir gün değildi bizim için. Tabii ki iyi niyetli her şeyi yapmaya çalıştılar ama burada bence geçişte de mesela ilk yediğimiz gol çok komik bir şekilde yani bizim taş atışımızda iki orta saha oyuncumuzun da öne doğru gitmesi hareketliliği ve hücum yaparken kalemizde bir geçiş golü yedik. Onun dışında çok yani Berkan'a ayrı bir rol verdik mi vermedik. Top bizdeyken zaman zaman üçlü olmasını istemiştik ama bunu sadece ilk yarının sonunda yaptık. Bazen de ikinci yarının bir bölümünde bu üçlü oyun kurmaları yapabildik. Ama oyunun genelinde dediğim gibi yani en iyi savunma performansımız yoktu. Sizin için çok zevkli bir maç oldu. Ama Şenol Hoca ve benim için aslında defansif anlamda o kadar birbirimize pozisyonlar verdik ki. Yani bizim şu sayımıza baktım, gol beklentimize baktım, e, ceza sahasında buluşmamız belki bizim bundan önceki maçlardaki sayımızla e, benzer şeyler. E, rakibe de e, birçok pozisyon verdik. Burada daha iyi savunma e, yapabilirdik, yapmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi yani ilk defa da e, bir arada oynayan bir dörtlü vardı bugün sahada. Bahçaydan beklentimiz hep çok yüksek. E, i̇lk 11 başladığı maçlarda zaman zaman onu bize tam olarak veremediği maçlar oldu ama ona aynı şekilde güveniyoruz. Yine yani ilk 11'de de hep şans vereceğiz. Bu tür maçlar gol atması, penaltıdan attığı gol tabii ki önemliydi, kritikti. Ama biraz da özellikle Barış'ın hızını kullanmak istedim. Rakibimizin de merkezdeki stoperlerdeki çok gerçekten yani bir stoperin diğer stoperin de orta sahadan biri olacağını düşünüyorduk. Burada Barış'ın hızını kullanmak istedik. Yine Yunus ve Sallai'nin de kanatlardan özellikle hareketliliğini kullanmak istedik. Aslında ilk yarıda bunu çok net bir şekilde aldık. Belki 2-1 sonrası 3 tane de net pozisyona girdik. Bunları atabilirdik ama Yunus'un hem hareketliliği attığı goller, Sallai'nin hareketliliği, Barış'ın hareketliliği, Mertens'le birlikte Hücumda aslında istediğimiz verimliliği aldık. Aslında bu sevinci hep beraber yaşamak, kulübede yaşamak, dışarıdaki oyuncuların tepkisi o çok önemli. Yani şampiyonluk yolunda herkesin bir arada olduğu, paydaş olduğu bence sevinçler çok önemli. Yani bunu çok değerli buluyorum. Geçen seneki Kasımpaşa maçını hatırladık aslında biraz da. Yani orada maçın sonunda çevirdiğimiz maç o şampiyonluğa daha yakın bir yerdeydi. Belki o bundan daha e, o zaman için bizim için daha ön e, plandaydı ama yani bir derbi maçı olması, Trabzonspor'a karşı olması da yani 4-3'lük galibiyet ve 6 puanlık e, farkı sürdürmek de aslında bugünkü galibiyetin de çok fazla değeri olduğunu gösteriyor. Yani ileride inşallah bu seneki şampiyonluğu da e, kazanırsak bu maçın da çok büyük payı olduğunu e, söyleyeceğimizi düşünüyorum.